Bel fıtığı olanlar bu hareketlere dikkat etsin. Bugün bel fıtığı konusunda en sık yapılan hataları ve doğru hareketleri konuşacağız. Bel fıtığı olanlar için bazı hareketler risk oluşturabilir ve ağrıları artırabilir. Peki neleri yanlış yapıyoruz ve nasıl düzeltebiliriz? Hadi birlikte inceleyelim. Yanlış olan ağır yük kaldırmak. Ağır bir yükü aniden kaldırmak fıtığın ilerlemesine neden olabilir. Doğru olan ise eğer yük kaldırmanız gerekiyorsa bel yerine dizlerinizi bükerek çömelin ve yükü gövdenize yakın tutarak kaldırın. Yanlış olan ayakkabı bağlarken öne eğilmek. Bel fıtığı olan kişiler eğilerek ayakkabı bağlaması omurgaya fazla baskı yaratabilir. Doğru olan ise sandalyeye oturarak veya bir ayağınızı yükselterek bağlamayı deneyin. Yanlış olan yukarıdan bir şey almak için uzanmak. Yüksek bir raftan veya dolaptan bir şey almak için fazla uzanmak. Bel kaslarını gerebilir ve fıtık üzerindeki baskıyı da artırabilir. Doğru olan ise merdiven veya tabure kullanarak yükseklik seviyenizi dengeleyin ve vücudunuzu zorlamayın. Yanlış olan araba kullanırken geriye dönmek veya arka koltuğa doğru uzanmak. Özellikle araç kullanırken aniden arka koltuğa dönmek veya mont çıkarmaya çalışmak ve üzerinizdeki değiştirmeye çalışmak gibi bazı hareketler belinize ani yük bindirebilir. Doğru olan ise dönmeniz gerekiyorsa tüm vücudunuzu kontrol şekilde çevirin ve koltuk başlığınızı destek olarak kullanın. Mont çıkarmak için gibi şeylerde ise mutlaka aracı durdurup güvenli bir pozisyonda hareket edin. Yanlış olan ani hareketler ve dönmeler. Bel bölgesinde sinirlere olan baskıyı artırarak ağrıyı şiddetlendirebilir. Örneğin otururken bir anda yere düşen bir şey almak için aniden eğilmek veya hızlı bir şekilde yataktan kalkmak omurga sağlığınıza zarar verebilir. Doğru olan ise kontrollü ve yavaş hareketler yaparak omurganızı korumaktır. Yanlış olan sürekli yanlış bir pozisyonda oturmak. Eğer uzun süre kambur olarak oturuyorsanız fıtık belirtilerinizi kötüleştirebilirsiniz. Özellikle çalışırken bilgisayar başında uzun süre öne eğilmek veya televizyon izlerken kanepede yanlış pozisyonlarda uzanmak belinize fazla yük bindirecektir. Doğru olan ise dik oturmaya özen gösterin ve belinizi destekleyen bir yastık kullanın. Yanlış olan hareketsiz kalmak. Hareketsizlik kasların zayıflamasına ve ağrıların artmasına neden olur. Günümüzde uzun süre telefonla uğraşmak, saatlerce hareketsiz kalmak ve fiziksel aktiviteyi ihmal etmek bel sağlığınızı olumsuz etkileyen yaygın alışkanlıklardır. Doğru olan ise hafif egzersizler ve düzenli yürüyüşler bel kaslarınızı güçlendirmeye yardımcı olur. Tüm bunlara dikkat etmenize rağmen hala bel fıtığı kaynaklı ağrılarınız devam ediyorsa bunlar yaşam kalitenizi oldukça etkileyebilir. Her zaman söylediğimiz gibi ilaç tedavileri, fizik tedavi eğer fayda görmüyorsa girişimsel ağrı tedavi yöntemleri açısından mutlaka değerlendirme yapmak gerekir. Her hasta için en doğru tedavi Detaylı bir değerlendirme sonrası belirlenmelidir. Sağlıklı bir omurga için doğru hareketleri öğrenin, belinizi koruyun. Ve unutmayın, kendinize dikkat edin ki sizinle bu sebepten görüşmeyelim. Görüşmemek üzere.